52. Dijital Doz'dan herkese merhaba. 52 olduğuna göre bu bizim birinci yılımız. Nasıl mı anladık? Çünkü bir yılda tam 365 gün 6 saat, 4 mevsim ve 52 hafta var. Ben Ece Bozkaya ve şimdi haberlerimizi görebiliriz. Gran Turismo 7 sonunda geliyor. Games TM'e konuşan serinin yaratıcısı Kazunori Yamauchi, PS4'ün sistem gücünün yeni oyunun yapımını çok daha kolaylaştırdığını ve 2015-2016 yılları arasında oyunun hazır hale gelebileceğini söyledi. Gran Turismo 6 2013 sonunda çıkmış ve rakiplerine fark atan içerik zenginliğiyle etkilerken özellikle motor sesleri konusunda çok geri kalarak eleştiri toplamış ve bekleneni tam olarak verememişti. Forza serisi emin adımlarla yoluna yeni nesilde de devam ederken Gran Turismo'nun yeni nesil macerasının oldukça geç de olsa nasıl başlayacağı büyük bir merak konusu. Medya tarafında umduğunu bulamayan ve hatta oyun medyasının işleyişi hakkında polemiklere sebep olan Destiny için Bungie tarafından bazı istatistiki veriler paylaşıldı. Oyunun bu başarılı istatistikleri yeni tartışmaları da beraberinde getirebilir. İstatistiklere bir göz atmak gerekirse, her gün 3.2 milyon oyuncu Destiny oynuyor. Çıkıştan bir ay sonra bile ortalama oyun süresi günde 3 saate denk geliyor. Ortalama bir oyuncu günde 1.8 defa Destiny oynuyor. Yani genellikle oyuncular bir süre oynuyor, mola veriyor ve oyuna devam ediyor. Ortalama bir oyuncu 20.9 defa Destiny oynamış. Geçtiğimiz 3 haftada Destiny oynayan oyuncuların sayısı aynı döneminde Halo 3 ve Halo Reach'in toplamından bile daha fazla. Her fırsatta eleştirileri dikkate aldığını söyleyen Bungie'nin bu başarılı istatistikleri korumak için genişleme paketlerinde neler yapacağını merakla bekliyoruz. 90'lı yılların kült dizisi Twin Peaks 25 yıl aradan sonra geri dönüyor. 2016 yılında ekranlara dönmesi planlanan dizinin senaryosu David Lynch ve Mark Frost tarafından yazılacak. Yönetmenliğini ise yine David Lynch yapacak. 9 bölümden oluşacak olan yeni sezon hikayenin kaldığı yerden devam edecek. Twin Peaks'in dönüşü uzun zamandır dizinin hayranları tarafından bekleniyordu. Bu hayalin sonunda gerçekleşmesi hayran kitlesi arasında büyük ses getirdi. Twin Peaks gibi dönmesi beklenen Firefly'da bir gün geri dönerse hiç fena olmaz. Ubisoft yayınladığı Far Cry 4 trailerı ile bizlere oyunda ziyaret edebileceğimiz bölgelerden biri olan Lowland'ı tanıttı. Videoda gördüklerimize bakılırsa Lowland'de paralı askerlerden vahşi hayvanlara kadar pek çok yaşayan varlıkla karşılaşacağız. Önümüzdeki günlerde Far Cry 4'e ait bölgeleri konu alan bu tarz trailerları görmeye devam edeceğiz. Serinin ilk videosu bizleri fazlasıyla heyecanlandırmayı başardı. Yayınlanacak sonraki videolarla Far Cry 4'ün geçeceği Kyrat'ın güzelliğine fazlasıyla doyacağız gibi görünüyor. Far Cry 4'ün 18 Kasım'da PC, PS3, PS4, Xbox 360 ve Xbox One platformlarına çıkacağını da hatırlatalım.
Son oyunuyla hayran kitlesini hayal kırıklığına uğratan Dragon Age serisi yeni oyun Inquisition'la bomba gibi geliyor. Kısa süren oyunlardan sıkıldıysanız ve RPG öğelerini mumla arar duruma geldiyseniz Dragon Age Inquisition tam size göre. BioWare çalışanlarından Cameron Lee oyunun ana senaryosunu tamamen bitirmenin 40 saate yakın süreceğini söyledi. Oyunun büyük dünyasını sıkılmadan gezip yan görevleri tamamlarsanız da 200 saatinizi harcamanız gerekecek. 18 Kasım'da Amerika'da, 21 Kasım 2014'te de Avrupa'da çıkışını yapacak olan Dragon Age Inquisition eski ve yeni nesil konsolların yanında PC için de gelecek. Square Enix, Sleeping Dogs Definitive Edition'ı nihayet Steam aracılığıyla oyunculara sundu. Single player açık dünya oyunu olan Sleeping Dogs'ta gizli görevdeki Wei Shen isimli bir polisi canlandırıyoruz ve Hong Kong yeraltı dünyasına sızarak suç şebekesini çökertmeye çabalıyoruz. Kahramanımız Wei Shen isimli bir Asyalı olup olay da Hong Kong'da geçince elbette işin içine kung fu ve bolca silahlı çatışma giriyor. 15 yıldır devam eden Naruto mangası 10 Kasım tarihinde hayranlarına veda edecek. Aralık ayında ise The Last Naruto The Movie adlı son bir film yayınlanacak. Tabii bu film Naruto'nun sonu olmayacak. Söylenene göre yeni bir çağın başlangıcı adı verilen sürpriz bir proje bizleri bekliyor. Naruto'nun daha fazla baymadan bir sona ulaşması sevindirici. Ancak böyle popüler bir yapımın peşini elbette bu kadar çabuk bırakmazlar. Oyunlar da dahil olmak üzere uzun yıllar boyunca Naruto adını daha birçok içerik üretileceği kesin. Fox Engine'le yapılan ve 13 Kasım'da piyasaya çıkacak olan PES 2015 için sistem gereksinimleri açıklandı. Minimum Intel Core 2 Duo, 1.8 GHz AMD Athlon 2 işlemci ve 1 GB RAM'e ihtiyaç duyan oyun için detaylı sistem gereksinim bilgilerine Multiplayer.com.tr adresinden ulaşabilirsiniz. Bakalım bu sistem özelliklerine gereksinmeye değecek bir oyun gelecek mi? FIFA'nın tahtını sallamak her geçen gün daha da zorlaşıyor. Football Manager 2015'in çıkış tarihi ve yeni özellikleri duyuruldu. 7 Kasım'da gelecek olan oyunda kullanıcı arayüzü, teknik direktör özellikleri, yetenek avı ve finans konuları başta olmak üzere birçok yeniliğe gidilmiş. Yeniliklerle ilgili kapsamlı bilgi almak için oyunun emektar yönetmeni Miles Jacobson'ın anlatımıyla yayınlanan 27 dakikalık tanıtım videosunu izleyebilirsiniz. The Lego Movie'deki Batman için ayrı bir sinema filmi yapılıyor. Lego oyun dünyasından sonra sinemada da sık sık karşımıza çıkacak gibi görünüyor. 2017'de vizyona girmesi beklenen filmin konusu hakkında henüz net bir bilgi yok. Zaten olmasına gerek de yok. Nasıl olursa olsun Lego her alanda satmayı başarıyor. 50 tane sinema filmi yapsalar da yine insanlar gidip izleyecektir. 7 Ekim'de PlayStation Store'da yaşandığı iddia edilen bir sızıntıyla Grand Theft Auto 5'in PS4'te 50 GB yer tutabileceği ve PlayStation Move donanımını da destekleyebileceği bilgisi yayıldı. GTA forumlarında bir kullanıcının paylaştığı ve hızlıca kaldırılan görsellerde oyunun 50 GB gibi bir alan kaplayacağı gözüküyor. Aynı şekilde görsellerde oyunun içereceği bir takım hareketler sebebiyle PlayStation Move ya da hareket algılayabilen kablosuz controller gibi bir donanıma ihtiyaç duyabileceği de görülüyor.
Daha önceki bir haberimizde GTA 5'in First Person modunda da oynanabileceğini duyurmuştuk. Bu yeni söylentilerle beraber iş iyice büyüdü ve daha da büyüyecek gibi. Yeni nesil konsollar ve PC'ye çıkışıyla da Grand Theft Auto adından çok söz ettireceğe benziyor. Kısa bir beta sürecinin ardından ücretsiz olan Counter Strike Nexon Zombies Steam'deki yerini aldı. Temelde pek çok mod eklenmiş Counter Strike 1.6'ya benzeyen oyun açık söylemek gerekirse ucuz bir taklidi andırıyor. İsminden de anlayacağınız gibi zombiler başta olmak üzere bir sürü acayip eklentilerle birlikte oyuncularla buluşan oyunun oyuncu topluluklarından ne gibi bir tepki alacağını kestirmek de güç. Bu derece ucuz ve problemli gözüken oyunların başarılı oldukları görülmemiş bir şey değil. Ancak ücretsiz olması ve zombi temasından hala sıkılmayan oyuncuların varlığı sebebiyle önümüzdeki günlerde çokça oynanması da mümkün. Biz yine de bir göz atmak istersiniz diye duyurmuş olalım. Robert Downey Jr., Iron Man 4 ve Sherlock Holmes 3 hakkında önemli açıklamalar yaptı. Katıldığı bir televizyon programında Iron Man 4'ün geleceğini, Reddit'teki Ask Me Anything köşesinde ise Sherlock Holmes 3'ün geleceğini doğrulayarak yapılmış en iyi Sherlock Holmes filmini gerçekleştirmek istediklerini söyledi. Ancak ünlü oyuncunun açıklamalarından kısa bir süre sonra katıldığı başka bir televizyon programında Iron Man 4 hakkında daha farklı konuşması kafaları karıştırdı. Robert Downey Jr.'ın verdiği son bilgilere göre ortada herhangi bir Iron Man 4 planı bulunmuyor. Ancak Robert Downey Jr.'ın canlandırdığı Iron Man'i başka Marvel filmlerinde görmeye devam edeceğiz. The Avengers ve benzeri projelerde de olsa Iron Man'i izlemeye devam etmek az da olsa hayranlarını tatmin etmeye yetecektir. 52. Dijital Doz bitti. Haftaya görüşmek üzere. Nice senelere. Dijital Doz'un birinci yılı kutlu olsun. Yaşasın birinci yıl! 52. Dijital Doz'dan herkese merhaba. 52. Dijital Doz. Bungie tarafından bazı istatistiki yok. İstatistiki veriler. İstatistik. Minimum. Bungie tarafından bazı istatistiki veriler paylaşıldı.
Ya bozma bozma.
İstatistiklere bir göz atmak
Ya arkadaş.
ama kaçmayacak çıkacak gibi görünüyor. Grand Theft Auto 5'in PS4'te 50 Gerçekten konuşamıyorum ben bugün ya.
Grand Theft Auto.
GTA 5'in şey olduğunu bilmiyor değil mi? Grand Theft Auto oldu. Kablosuz kontrolör.
Allah.
Kontrolör ne ya?
Kontrolör.
Kontrolör.
Kontrolör ne ya?
Reddit'teki Ask Me Anything köşesinde ise Sherlock Holmes 3'ün geleceğini doğru... Bayağı da uzun ya.
Kekeleme ya.
Evet, bugün böyleyim.